Tarım arazileri daha etkin kullanılacak sayın seyirciler. Proje, projeye ilişkin Cumhurbaşkanı kararı resmi gazetede yayımlandı. Şimdi o projenin detaylarını alacağız. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, muhabir arkadaşımız Birgül Yazıcı'nın sorularını yanıtladı. İzleyelim.
Bir yılda dört mevsimin yaşandığı ve her mevsimde binlerce çeşit meyve ve sebzenin yetiştirildiği kadim Anadolu topraklarında tarım ve hayvancılık şüphesiz ki en önemli geçim kaynaklarından biri. Fakat bazı durumlarda tarım arazileri nadasa bırakılabiliyor. Bu süreçte de üretim sekteye uğrayabiliyor. Peki üretim neden devam etmiyor? Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından alınan önlemler nedir? Bu soruların cevaplarını Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı ile birlikte konuşacağız. Sayın Bakan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şöyle ki bazı arazilerin nadasa bırakıldığını biliyoruz. Bazen de üretim sekteye uğruyor. Peki neden ve bakanlığınızca hali hazırda devam eden bir proje var mı?
Tarım arazilerinin üretimde kullanılmamasının birçok sebebi var. Ee, veraset sebebiyle e, ortaklar arasında kimin ekeceği konusundaki sorunlardan başlayarak e, işte artık o e, şehirde e, tarımsal üretimden çıkmaya kadar birçok sebep var. Biz bunların hepsini analiz ettik ve e, tarımsal arazilerin kullanımının etkinleştirilmesi projesi başlattık. Bu projeyle beraber hem bu arazilerin kullanılmama nedenlerini ortadan kaldırmak, aynı zamanda e, orada üretim yapacak olanlara da destek sağlayarak bunun ülkemiz ekonomisine kazandırılmasıyla alakalı idi bu proje. E, son üç yılda yaklaşık bir milyar liralık e, bir kaynak ayrılmıştı. Projenin artık kendisine e, özgü bir ivme yakaladığını da gördük. Bu yıl beş yüz milyonluk bir e, kaynak ayırdık. Tabii sadece kaynak ayırmak değil, aynı zamanda burada üretim yapacak olanlara her türlü teknik destek vermek, onların her zaman yanlarında olmak da çok önemliydi. Biz bunun önceki dönemlerde çok ciddi faydasını gördük. Bugün burada özellikle Kayseri'de bu tarım fuarında üreticilerimizle beraber oluyoruz. Onların birçoğu da bu projenin devamına ilişkin bize fikirlerini söylüyorlar. Bizim her zaman söylediğimiz gibi ülkemizin üretmesi lazım. Ülkemizdeki üretimin verimli ve kaliteli olması gerekir. Biz bu sektöre yatırımı bu şekilde sağlamaya devam edeceğiz.
Tarım ve hayvancılık bizim bel kemiğimiz ve kardeş iki sektör. Hayvan sağlığı oldukça önemli. Aşılama faaliyetlerinin kesintisiz olarak yürütülmesi çok önemli. Bugün resmi gazetede yayınlanan bir kararla birlikte sanırım bu süreç daha hızlı ilerleyecek ama bu karar neydi? Detayları sizden dinleyelim.
Şimdi bizler özellikle hastalıklarla mücadele kapsamında çok yoğun bir aşılama programı takip ediyoruz zaten. Hatta bu yıl bu özellikle şap aşısında üç periyoda çıkardık. E, elbette bu yapmış olduğumuz e, aşılama programlarında o bir periyoda ilişkin e, aşı bedellerini de e, üreticilerimizden almayacağız. Ancak başka bir boyutu vardı. Sadece e, bakanlığımıza ait veteriner hekimler değil, aynı zamanda e, özel sektörde çalışan veteriner hekimler de bu aşılama kampanyasına çok yoğun bir şekilde katılıyorlar. E, burada bir ücretlendirme ile ilgili bir kafa karışıklığı vardı açıkçası. Biz de onu veteriner hekimlerimizin e, bu ücretleri bizatihi üreticiyle e, elden bir alışveriş şeklinde olmasını kaldırmış olduk bu e, resmi gazetede yayınlanan yönetmelikle birlikte. Ve bundan sonra e, hizmet alan üreticimiz kendisiyle ilgili bizim vermiş olduğumuz destekten bunun kesintisi yoluyla artık veteriner hekimle bu anlamda bir ilişki e, kurmamış olacak. Ancak bunun başka bir yönü de var. Aynı zamanda bizim de takibimiz çok daha kolaylaşmış olacak. E, sistem üzerinden de takip etmiş olacağız. Ana konu şu: ülkemizde hayvan hastalıkları sebebiyle çok ciddi bir ekonomik kayıp var. Bu ekonomik kayba sebep olan hayvan hastalıklarıyla olan mücadelemiz aşılama başta olmak üzere diğer tedbirlerle birlikte devam edeceğiz. Önümüzdeki pazartesi günü e, hayvancılık yol haritamızı açıkladığımızda çok daha detaylı olarak bunu kamuoyuna e, iletmiş olacağız.
Şu an bulunduğumuz noktada bir tarım fuarı. Fuarı ziyaret ettiniz. Burada da üretimin has safhada olduğunu görüyoruz. Fuar hakkında neler söylemek istersiniz?
E, tabii bugün cuma olması sebebiyle e, belki bizim gördüğümüz, gezdiğimiz bölümlerde e, nispeten yoğunluk daha azdı ama sanıyorum yarın ve öbür gün çok daha yoğun bir e, teveccüh olacak buraya. Her türlü üreticinin yaptıklarını burada e, halkımızla ve bunu e, talep edenlerle buluşturmuş olması e, bu fuarlar sebebiyle mümkün. E, şu anda içinde bulunduğumuz e, otuz sekiz kadın kooperatifinin bir arada olduğu e, bir satış noktasındayız. E, gerçekten hanımlarımızın, e, gençlerimizin biz üretimin içerisinde olmasını istiyoruz. Her türlü tarımsal üretimin. Onların bu ülkeye e, bu anlamdaki katkıları bizim için çok çok değerli. E, sadece burada şu içinde bulunduğumuz noktada satılan ürünlerin oluşturulması için üç yüz elliye yakın e, bir kadın istihdamı da söz konusu. Yani baştan sona kadar şunu söylüyoruz. Ülkemiz e, üretim avantajı açısından e, son derece e, potansiyeli yüksek. Biz bu potansiyeli gençlerle, kadınlarla, üreticilerle, aile işletmeleriyle, E, orta ve üst ölçekli işletmelerle birlikte çok daha artıracağız. E, hem kendi e, halkımızın ihtiyacını hem ülkemize gelen turistlerin ihtiyacını, gıda ihtiyacını karşılayacağız ve ihracatımızı geçtiğimiz yıl otuz bir milyar dolar olan ihracat rakamımızı e, inşallah çok daha yukarı e, rakamlara, otuz beş milyar dolarlara, kırk milyar dolarlara çıkarmak için çalışmaya, gayret etmeye devam edeceğiz.
Teşekkür ederim Sayın Bakan. Bugün Kayseri'de Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı ile birlikte tarım ve hayvancılık sektöründe yapılan destekler hakkında konuştuk. Sözü Kayseri'den yeniden merkeze bırakalım.